Mia nerede? Görmedin mi Mia'yı? Görmemiş.
Kim görmedim ya?
<laughs> Sana demek kediyle konuşuyor.
They say I'm a superstar now. I guess I am. Daha az depresif bir hava var. Hayır. Düşünsene arabalardan bir tanesi araba. Şimdi böyle olacak. Gösteriyorum.
Ne anlatsam ki?
Sonra geliyor.
Her zaman şunu şey yapmak istemişimdir. <laughs>
Onu değil de.
Öyle bir günde ne yapıyorum videosu. Ben videolarda niye kendim gibi olamıyorum ya? Artık mikrofonum da var. Daha profesyonelim. Antrenman yapmaya geldik. Şansımıza bugün salon da çok az. Emir'in videosunu çekmeye yardım ettim. Birazdan ben kendi antrenmanımı yapacağım. Emir de bana P T'lik yapacak. Bu kadar. Günün ilerleyen zamanlarında ne yapacağımız henüz belli değil. Tamamen spontane. Hayatı her zaman planlı yaşayamayız. Ünlü düşünür melo mili. Birazcık kendi sporcu geçmişimden bahsetmek istiyorum. Haziran iki bin yirmi üçten Haziran iki bin yirmi dörde kadar aralıksız haftada üç gün olacak şekilde spor yaptım. Gym yaptım yani. Crossfit. Sonra Haziran iki bin yirmi dörtten Ocak'a kadar falan böyle bir altı yedi ay hiçbir şey yapmadım. Şimdi tekrar döndüm. Vücudum birazcık hantallaşmış ama yine kendimi biraz zorluyorum. Bu arada Bodrum'dayım. Yine bir Bodrum videosu. Emir şu an arkadan beni çekiyor.
Hanımefendi rahatsız edeceğiz ama girebilir miyiz motorla? <laughs> Keyfi çok yerinde. Ne oldu? Spordan sonra yenilebilecek en iyi şey nedir?
Kendine bak. Balık.
Balık. Balık yemeye geldik.
iPhone on beşin cidden hakkını vermek lazım.
Wow. Başladı mı? Bugün pazar. İnsanlar bakınca geriliyorum. <laughs> Niye flo be? Yürüyüşe çıkmak istedik çünkü hava inanılmaz güzel. Normalde hafta içi burada kimse olmuyormuş ama bugün inanılmaz kalabalık Bodrum merkezi. T R T Haber spikeriniz Melisa Kahraman yine konuştu. <laughs> Marina. Marina. Bir tarafta da kale var.
Market yanmıştı şurası herhalde.
Video çekim yapıyoruz. Çekiyor mu şu an? Ne oldu hakkında hiçbir fikrim olmayan bir sergiye geldik.
Diktir. Ne diyor? Alın yazısı. Doktor İpek Çankaya. Merhamet. Mona Lisa'dan esinlenerek yapılmış bir tablo. Nereye bakarsanız, nereye giderseniz gidin, hep gözünüzün içine bakıyor. Ocakta denize girenler var. İnsanlar hayatı seviyor galiba. Enerji tazeleme.
Bir devasa. Bence bunlar aynı anda dikilmiştir.
Evet.
Değil mi? Yok. Efsane üstünden yürürken çek.
Seninle röportaj yapacağız şimdi. Dur bakalım birazcık. Dur ya. Şşş.